Maşite TORAMAN, Ömrümün Şahidi. Gelişiyle bir devir gerçekleştiren ve o devri asırlara taşıyacak ümmet yetiştiren bir Resulle şereflenecek satırlarımız, aldığımız ilk nefesle vereceğimiz son nefes arasında her anımıza rehber olacak bir şahitle sallallahu aleyhi ve sellem. Biz onu 23 yıllık risalet döneminde fakir bir eş, acılı bir baba ve mahzun bir peygamber olarak tanıdık. Fakat aynı zamanda incitmeyen bir eş, çocuklarına merhametle muamele eden, kız çocuklarının şanını yücelten bir baba, hoşgörü ve adaletiyle muzaffer bir peygamber olarak tanıdık. Anne ve babasızlığın yetimliğinde büyümüş, açlığın taşlarını karnında taşımış, evlat acısının gölgesinde ağlamış ve Taif'in reddinde taşlanıp, yine de Allahu Teala'ya olan sabır ve hamdında kıyamete kadar doğacak ümmetine örnek bir hayat bırakmıştır. Zorluklarla savaşmış, ömrünün uzun yıllarını zorluklarla geçirmiş ve her zorluğun ardından Allah Celle Celaluhu'nun yardımıyla muzaffer olarak çıkmış bir peygamberin ümmeti olmakla şeref duyarız. O ki, Muhammedül Emin sıfatıyla tanınan biriyken, İslam'a daveti sırasında müşrikler tarafından kabullenilmemiş, çok kez yalanlanmış, alay edilmiş ve amcası Ebu Leheb'in ellerin kurusun sözleriyle reddedilmiştir. Fakat kurutmuştur. Ebu Leheb'in ellerini Allah Celle Celaluhu kurutmuştur. Resulünü sallallahu aleyhi ve sellem inciten o sözün sahibini. Çünkü Allah Celle Celaluhu'dur Nebi sallallahu aleyhi ve sellemi bu kavmin üzerine bir uyarıcı olarak gönderen. Allah Celle Celaluhu'dur onu koruyan, gözeten, onu alemlere rahmet olarak gönderen. Sığınır Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Rabbine. Sevr mağarasının gölgesinde ve sadık bir dost olan Ebu Bekir radıyallahu anh ile. Onca zulüm ve işkencenin ardından hediye edildi Medine.
Boynu bükük kalmıştı Mekke. Toprağındaki Yasir ailesi ve Hazreti Hatice radiyallahu anha ile. Şereflendi Medine, yurdunda kenetlenen ensar ve muhacir kardeşliğiyle yüceltti Allah dinini, Resulünün aleyhisselatu vesselam eliyle. Böyle bir peygamberin sallallahu aleyhi ve sellem örnekliğinden söz ediyorum. Hayatını ayet ayet yaşayan ve her zorluğun karşısında duasıyla duran bir peygamber. Öyle ki her döneme, her ümmete hitap eden evrensel bir peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Dünyaya geldik ve büyüdükçe zorlaştı bize hayat. Büyüdükçe büyüdü imtihanlarımız ve hayat biz büyüdükçe çekilmez hale geldi. Yorulduk ve yıprandık. Yüzümüzdeki çizgilerden okunuyordu yıpranmışlığımız. Tutmayan dizlerimizin mecalsizliğinden anlaşılıyordu yorgunluğumuz. Ve dönüp hayatımıza baktığımızda bu kadar uzun hayatı ne zaman yaşadık ki? Ya da bu hayatta ne kadar Efendimiz aleyhisselatu vesselam gibi yaşadık diyoruz. Onun gibi sabredebildik mi hayatın zorluğuna? Onun gibi şükredebildik mi bize sunulan nimetlere? O ki ayet-i kerimelerin zarif dokunuşlarını hayatına ince ince işlemiştir. Allah Celle Celaluhu'na yaraşır bir kul olmanın incelikleri onda gizlidir ve yine onda gizlidir din uğrunda çaba sarf edip dine hizmetçi olabilmenin incelikleri. Sever Allah kuşu ölen bir çocuğa baş sağlığına gidecek kadar. Eşini sever, Hazreti Ayşe'nin radiyallahu anha beni nasıl seviyorsun ya Resulallah sorusuna karşılık, kördüğüm gibi ey Ayşe cevabını verecek kadar. Müjdeler Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Mekke'nin kızgın topraklarında eziyet gören Yasir ailesinin imanındaki sadakati gördüğünde, sabredin ey Yasir ailesi, size cennet vaat ediliyor sözüyle ve toprağın kızgınlığını söndürüverir bu müjde. Eğitir Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Bekirler, Ömerler, Aliler, Osmanlar, Mus'ablar yetiştirir. Öyle bir nesildir ki onlar, kimi edebi, kimi ahlaki, kimi ilmiyle yeryüzünde birer yıldız olmuş.
Ve kıyamete kadar unutulmayacak isimler haline gelmiştir. Ve örnektir Resulullah, anlatılanlarla son bulmayıp ümmetine dosdoğru bir yolu hayatıyla çizmiş ve gerçek bir kurtuluş yolu olmuştur. Örnektir Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Hudeybiye dönüşü ashabına seslenirken mahzun sesiyle sabretmiştir anlaşma maddelerinin ağırlığına Medine'ye geri dönerken. Sabretmiştir Ümmü Seleme radıyallahu anha annemizin sırdaşlığında kurbanını kesip sakalını kısalttığında, aldığı esirlerin elleri bağlıyken uyku girmeyen gözleriyle Taif'in kanattığı yaralarına rağmen onlara ettiği duadaki merhametiyle ve yetiştirdiği Suffe ehlinin ilmiyle. Yetiştirir Nebi sallallahu aleyhi ve sellem, bir Osman yetiştirir, İslam'ın edebiyle edeplenen, ahlakındaki güzelliğe herkesin gıpta ettiği. Bir Ebu Bekir yetiştirir, kendine dost, o söylediyse doğrudur sözünün en sadık sahibi. Bir Ömer yetiştirir, adaletinden asla şaşmayan ve haksızlık karşısındaki vakarlı mücadelesiyle herkesin hiddetinden dizlerinin titrediği ve bir Ayşe yetiştirir, itaatkar, örnek bir zevceliğin yanında derin ilmiyle fakiha olup asr-ı saadet hanımlarını bilgilendiren, Muaz bin Cebel, Zeyd bin Harise, Abdurrahman bin Avf ve daha niceleri gibi. Ve böylelikle bir nesil yetiştirebilmenin örneklerini vermiştir bize Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Kız çocuklarının diri diri toprağa gömüldüğü, kadınların değersiz olduğu, kölelerin eziyet gördüğü, haksızlığın, adaletsizliğin yaygın olduğu topraklara gelişiyle bir devrim gerçekleştirmiş ve toplumu ihya etmiştir. Ayet-i kerimelerin yaşantısındaki ihtişamına okuduklarımızla, öğrendiklerimizle çok kez şahit olmuşuzdur. Şu bir gerçektir ki, hiçbir zaman Resulullah'ın hayatını hayatımıza geçirememe bahanemiz olamaz.
Evet, o bir peygamberdi. Evet, Allah Celle Celaluhu ona üstün sıfatlar verdi. Ona sabır ve metanet verdi. Zira onun hayatına bir yolculuk yapmışsanız göreceksiniz ki, biz aciz insanlar onun imtihan olduklarının bir tanesine etmeye zorlanıyoruz. O ki hem annesiz hem babasız kalmış, küçük yaşta himayesinde olduğu dedesini ve sonrasında amcasını kaybetmiştir. Herkes onu yalanlarken ona ilk iman eden çok sevdiği eşini kaybetmiştir. Savunduğu davası uğrunda yurdundan çıkarılmış, hicret etmiştir. Çocukları o hayattayken vefat etmiştir. İmtihan olduklarıyla da aslında bir örnektir Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Bir fetih müjdesiyle tamamlanan bu din, inşirahı olmuştur mahzun kalbinin. Yaşadığı her anın, çektiği her sıkıntının hikmeti, ümmetine örnek bir peygamber olarak gönderilmesiydi. 14 asır geçirdik ondan sonra ve 14 asırdır hasretiz biz ona. Fakat asırlar öncesinde kalmadı yeryüzü yıldızları. Asırlar öncesinde kalmadı Allah'ın Celle Celaluhu'nun bizlere şahit kıldığı. Onun hayatını şiar edinen şahsiyetler yetişti aramızda. Onun yetiştirdiği gibi insan yetiştiren güzel şahsiyetler. Hasan el-Benna'lar yetişti aramızda. Ahmet Yasinler, Hattaplar, Şamiller ve daha ismini sayamadığımız çağımızın yıldızları. X'in tek değeri siyah bir Malcolm yetişti, Bilal-i Habeşi misali. Teninin karanlığı güneşi oldu bu çağın. Ki yeryüzü yıldızları kalmadı asırlar öncesinde. Onun sözlerini taşıdılar her çağ canlarının şahitliğinde. Ve biz Kur'an-ı Kerim'i hayat kitabı yapmış ve hala yaşantısını okuyarak bitiremediğimiz bir peygamberi hayatımızın rehberi edindik ve yolundan yürüyoruz. Hikmetlerle dolu sözleri ve yaşantısı evrensel bir şekilde ümmetine ışık tutmuş ve tutmaktadır. Kıyamete kadar da müminler onun şahitliğinde İslam bayrağını taşıyacaktır Allah'ın izniyle.
Maşite TORAMAN, Ömrümün Şahidi.